Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pratik bir şekilde üç D maske nasıl yapılır ee, bunu görelim istedim. Bunun için de iki boy kalıp hazırladım. Biri çocuk boy ve önceden e, ben birini hazırladım. Diğeri de bizim kullanacağımız yetişkin boy bir maske. Şimdi kalıbı nasıl hazırlanılıyor? Öncelikle onu anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş santim uzun kenarı, on sekiz santimde kısa kenarı olan bir dikdörtgen şekil kesiyoruz. yirmi beşe on sekiz. Daha sonra köşelerinden beş santim, gördüğünüz gibi beş santim işaretliyoruz, noktalıyoruz. beş santim işaretliyoruz, noktalıyoruz ve bu noktalarımızı da birleştiriyoruz. Bu işlemi bütün dört kenara da yapıyoruz. Daha sonra işaretlediğimiz bu kenarları kesiyoruz. Dört kenarı kesince bu şekilde kalıbımızı oluşturuyoruz. Kalıbımızı aynen kumaşımıza gördüğünüz gibi böyle yerleştiriyoruz. Normal. Dikiş payını vererek de daha sonra keseceğiz. Şimdi çocuk boyda nasıl dikeceğimizi göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu kalıbımızı bu beşe beş büyük parçamızda bir birleştirmiştik. Bu çocuk boyun ölçülerini de vereyim size. Uzun kenarı on sekiz santimetre, kısa kenarı on altı santimetre. Kırdığımız noktalarda, kestiğimiz noktalarda dörde dört, dörde dört şeklinde kesiyoruz köşelerini. Sonra o noktaları birleştiriyoruz düz bir çizgiyle uzun kenardan. Kalıbımızda şu şekil bir görüntü oluşuyor. Daha sonra bu çizdiğimiz noktaları kıvırıyoruz. Farz edin kumaştayı e, bu işlemi yaptık ve şu kıvırdığımız şu uzun kenardan düz bir dikiş atıyoruz hemen. Aynı şekilde diğer uca da katlamayı uyguluyoruz ve buraya da düz dikiş atıyoruz. Küçük maskede göstereyim. Gördüğünüz gibi Düz dikiş attık katladığımız yerlere. Düz dikiş attıktan sonra tekrar katlıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ve şu köşelere tekrar düz dikiş atıyoruz, sabitliyoruz. Aynı işlemi alt par alttaki tarafa da yapıyoruz. Katlıyoruz ve düz dikiş şu köşelere atıyoruz. Diktiğim küçük maskede de göstereyim. Gördüğünüz gibi katlıyorum ve katladığım yere de düz dikiş atıyorum. Kullanırken de bu şekilde. İşte aynı işlemi şimdi büyük kalıbı beraber yapalım. Aynı şekilde kumaşı da kalıp gibi biçmiş olduk. Şimdi iki kat bu. İki katı da birbirlerine sabitleyeceğiz düz dikişte. Evet.
Şimdi sadece çevireceğim yeri bırakacağım. Ve bütün köşelerime, her tarafına düz dikiş dikerek bu parçayı sabit. Şimdi iki parçayı birleştirdim. İki kat bu. Birleştirdim. Çevirdiğim o açık bıraktığım tarafı da daha sonra içten böyle katlayarak buradan dikiş attım. Aynı kalıbımın şu görüntüsünü elde etmiş oldum kumaşta. Şimdi beşe beş dediğim kestiğim noktalardan katlayacağımı söylemiştim. Aynen kumaşa da şu köşeleri gördüğünüz gibi şu iki köşeyi düzgün bir şekilde katladım, ütüledim. Aynı şekilde alt tarafı da katladım, ütüledim. Bakın şu şekilde görüntü oluşuyor köşelerimde. Şu şekilde. Daha sonra da lastiğimi tam uç noktalarına yerleştiriyorum ve başlıyorum. Şu aynı lastiği şu köşeye de yerleştiriyorum. Şu şekilde. Makinede şu köşeden başlıyorum. Lastiğimi sabitliyorum. Buraya düz dikiş atıyorum. Lastiğimi sabitliyorum. Geçiyorum diğer tarafa. Lastiğimi sabitliyorum. Düz dikiş atıyorum ve burada da lastiğimi sabitliyorum. Bu dikiş işlemi bu şekilde. Daha sonraki adımım ise şunu tutuyorum. Buradan dikişli, düz dikişli. Şurası da sabit. Şunu tutuyorum. Şuraya getiriyorum. Ve oluşan şu üçgene, şu üçgen tarafa düz dikiş atıyorum. Aynı işlemi sağ tarafa yapıyorum. Şuraya, şuraya makine dikişi atıyorum. Sabitleyeyim ki anlaşılır olsun. Üst parçama da aynı şeyi yapıyorum. Tutuyorum, katlıyorum ve oluşan kattaki üçgene makineyle düz dikiş atıyorum.
Aynı işlemi sol tarafa da yapıyorum ve görüntüm dik, diktiğimiz zaman aynen şu küçük maskemizdeki gibi oluyor. Bakın, dikiş atacağım dediğim köşe kat sonucu oluşan şu köşe. Şuralar. Oraları dikişte sabitliyorum. Lastiklerimi de sabitliyorum. Ve üç D maskemi elde ediyorum. Şimdi dikeyim, son halinde paylaşacağım size. Evet, düz dikişlerini, makine dikişlerini yaptım arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Şurayı katlayıp boydan boya şuradan düz dikiş yaptım. Daha sonra bu kısmı bu kısmı dışa katlayıp o üçgen oluşan üçgeni bütün köşelerde de gördüğünüz gibi düz taraftan bu şekilde görünecek. Kullanırken de şu şekilde. Bakın. Şurası makine dikişiyle sabitlendiği için hiç şekil değişikliği, bozulması olmuyor. Bu da çocuklar için hazırladığımız çocuk ölçüsündeki ikinci maskemiz. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık on dakikada dikiliyor. Ben video hazırladığım için o kadar uzun sürdü. Bunu kalıbını da çıkarması dahil tam beş dakikada dikersiniz. O kadar pratik, o kadar basit. Pamuklu bir kumaştan nefes alacak şekilde olacak inceliği. Sonra yıkayıp ütüleyip kullanılabilir. Defalarca kullanılabilir. Ölçülerimi de tekrar veriyorum. Küçük maskem için on sekize on altı dikdörtgen parçası, köşelerden dörde dört kesiliyor. Büyük maskem için de yirmi beşe on sekiz dikdörtgen, köşelerden beşe beş kesiliyor, katlanıyor. Buradan düz dikiş dikiliyor. Karşı taraf katlanıyor. Bu köşeden düz dikiş dikiliyor. Daha sonra şu oluşan parça dışa katlanıyor. Gördüğünüz şu çizgiden üçgen şekilde şöyle oluşan üçgenin şu çizgisinden düz dikiş dikiyorsunuz. Aynı işlemi diğer köşeye, aynı işlemi karşı tarafa da yapıyorsunuz. Şu şekilde görüntü oluşuyor ve bunları da düz dikişle sabitlediğinizde de elinizde çok güzel yıkayıp kullanabileceğiniz üç D maskeleriniz olmuş oluyor. Kolay gelsin arkadaşlar.